Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dark Riddle 2 oynayacağız.
Ve 2.
Bu bizim sözümüz.
Söz verdiğimiz gibi.
Evet. Oğlum inek var, bayram falan var.
Evet.
Çılgın yarış.
Çılgın yarış. Ne ara geldi?
Arkadaşlar reklam çıkacak, biz durduralım. Başladık arkadaşlar.
Evet.
Ne oluyor? Ne yaptığını sanıyor bu? Hadi arabaya bin, arabaya.
Böyle biz arabayla mı? Hiçbir şey yapmadık.
Tamam. Arkadaşlar şey görmüyorum.
Evet arkadaşlar.
Gel ezelim bunu.
Başka bir 3. bölüm var ya. O benim gıcığıma geliyordu.
S gir. Bayağı araba, bayağı kişi var.
Bayağı şey, evet. Kaç tane öldürmüşüz? 16 tane öldürmüşüz.
Evet. Bunlar gerçek değil, yoksa gerçekleri öldürmeyiz hayatta.
19. Evet.
Ben de öldürmem. Yengeçleri niye gerçek hayatta öldürüyorum? Ay ben onu yavaşlatma sandım. Al. İkisi birden. Pardon. 29. Arkadaşlar kazanacağız.
Evet.
İki can ama ya. Biz biraz durduralım.
İki tane. İki tane daha alırsak oluyor. Arkadaşlar yaptık.
Arkadaşlar yaptık. Diğer bölüme gidelim arkadaşlar. Oo, sel olmuş. Arkadaşlar Neighbor'ın evinde sel olmuş.
Evet. Evet, sen olmuş.
Ben de anlamadım. Neyse gel. Ne yapacağız?
Tamam.
Ne?
Ne yapacağız? Ha, şey alacağız. Bekle bekle bekle. Koy, at. Çık.
Ben evin arkasına hiç bakmadım.
Tamam, buraya geldik.
Bir şey.
Tavan arası diyor.
Tamam nasıl?
Komşu nerede? Ha, tamam.
Komşu komşu.
Tavan arası. Elektrik panelindeki teller.
Evet.
Teller nerede?
Teller nerede?
Burada değil. Bak arkadaşlar.
Havluda.
Ben şu bölümü anlamamıştım bir türlü. Neyse, elektrik paneli nerede?
Evet arkadaşlar.
Ha, şu komşunun evi.
Dur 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 dur. Neresi işte, neresi?
Buraya hangi odaya koymuştu? Arkadaşlar ben şu odalara bir bakalım. İlla evde olacak ama. Bu değil.
Evet illa. Bu da ne? Bu hiç değil. Bu da hiç değil.
Bu.
Hangisi abi?
Elektrik panelinde teller kesin diyor arkadaşlar ama hangi tel bilmiyorum.
Ben de.
Şu alt katta mı bakalım?
Evet. Bir tane daha kapı yok bence. Alt katta.
Amin bizimki eve girmez.
Evet. Girmeye çalışıyor. Gidiyor.
Yo yo, girmiyor bak.
Gören.
Elektrik, ha, anladım.
Anladım. Şurası. Ama lazım. Dön. Nerede o?
Nereye gitti?
Saniye var.
Tabi.
Niye alıyorsun? Biliyoruz biliyoruz. Adam. Nereye gitti? Hayır.
Ne odası, ne odası? Sıfır monitörlü bir odada. Sıfır monitörlü. Biz durduralım arkadaşlar.
Evet.